İtiraf et, çok iyiyim.
Önüne bak. Sakın. En büyük yanlışlardan biri.
Matmazel arıyor. Sen konuş baba.
Alo.
Adnan Bey?
Efendim Deniz Hanım.
Birden siz açınca şaşırdım.
Nihal araba kullanıyor da.
Ne?
Çalışıyoruz, pratik yapıyoruz. Gittiniz mi siz?
Yeni geldik. Çok güzel burası. Hava mis gibi.
Bülent ne yapıyor?
İyi. Verandada oturuyor. Ben Nihal'e ödeviyle ilgili bir şey hatırlatacaktım. Voltaire'in kaynak kitabı benim odamda kaldı. Alsın oradan.
Tamam.
Onu çok öptüğümü de söyleyin.
Söylerim.
Çok dikkatli sürsün. Görüşmek üzere. İyi günler.
Size de, herkese selam. Voltaire'in kitabı Matmazel'in odasında kalmış.
Ay canım, onun için mi aramış? Araba kullanıyor deyince şaşırdı değil mi?
Dikkatli olsun diyor. Ha bir de öpüyor.
Nasıl da düşünür beni. Sana bir şey söyleyeceğim ama kızma. Ben var ya, hep bir gün Matmazel'le evleneceksin diye bekliyordum. Kızdın mı?
Olur mu öyle şey canım? O Matmazel.
Olmadı zaten. Belki de ben hep bunu beklediğim için o kadar zor kabullendim Bihter'i.
Niye böyle düşündüğünü anlayamadım ben.
Ne bileyim, bize annelik ettiği için belki. Yakıştırıyordum da aslında. Çocukça bir düşünceydi işte.
Bence de. Dikkat et.
Tamam, korkma.